Merhaba arkadaşlar, bugün size Leopold manevralarını anlatacağım. 5 tane Leopold manevrası vardır. Leopold manevrasına başlamadan önce gebenin mesanesinin boş olup olmadığı sorulur. Boş olması gerekir. Birinci Leopold manevrasında fundusta ne var sorusu sorulur. Elimizi böyle yapıyoruz ve buraya koyduğumuzda elimizi biraz bastırıyoruz. Fundusta bebeğin başının ya da makatının olup olmadığına bakıyoruz. Ve bebeğin makatı var burada. İkinci Leopold manevrasında da bebeğin sırtının ya da ekstremitelerinin nerede olup olmadığına bakıyoruz. Bir elimizi bu tarafa sabitliyoruz. Böyle böyle bakıyoruz. Ve diğer elimizi de aynı şekilde böyle sabitliyoruz. Böyle böyle bakıyoruz. Ve bebeğin sırtı neredeyse oradan bebeğin kalp atışlarına bakıyoruz. Onu da fetoskop ya da el dopleri yardımıyla bakıyoruz. Üçüncü Leopold manevrasında da fetüsün önde gelen kısmının angaje olup olmadığına bakılır. Elimizi C şeklinde yapıyoruz ve simfisis pubis'in üstüne koyuyoruz. Böyle sarsıyoruz. Sarstığımız zaman eğer sallanıyorsa hareketlidir, eğer sallanmıyorsa angaje olmuştur. Fetüsün başı angaje olduktan sonra diğer Leopold manevralarına geçiyoruz. Yani dördüncü ve beşinci Leopold manevralarına öyle geçebiliriz. Eğer angaje olmadıysa diğer manevraları uygulayamayız. Dördüncü Leopold manevrasında da gebeye sırtımızı dönüyoruz. Ellerimizi böyle yapıyoruz. Böyle gittiğimizde eğer ellerimiz birleşiyorsa fetüsün başı fleksiyondadır ve hiçbir sıkıntı yoktur. Eğer birleşmiyorsa fleksiyonda değildir. Beşinci Leopold manevrasında da baş pelvis uyuşmazlığına bakıyoruz. Parmaklarımızı böyle yapıyoruz ve bastırıyoruz. Bastırdığımızda eğer ikisi eşitse doğumun gidişatına göre değerlendirilebilir. Eğer fetüsün başının yüksekliği pelvis girimine göre daha yüksekteyse normal doğum olamaz. Yani baş pelvis uyuşmazlığı vardır. Bir de elimizi böyle yapıyoruz. Böyle yaparak bebeğin başının yüksekliğine bakıyoruz. Eksi 3'ten artı 3'e kadar değerleri oluyor. Yani eksi 3'te mi, artı 3'te mi, eksi 1'de mi ona